Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şarj aletini tekrar nasıl, bir bozuk şarj aletini nasıl tekrar çalışabilir hale getireceğimizi söyleyeceğim. Şimdi kabloyu getirelim. Elif arkadaşımız getirecek kabloyu. Elif arkadaşım, getirir misin kabloyu?
Hangi kablo?
Şarj aletini.
Bunun mu?
Evet. Elif arkadaşımız getiriyor. Biraz çabuk olur musunuz? Çabuk. Birazcık acemidir de. Getirdin mi Elif Hanım?
Getirdim.
Verin. Şimdi bir dakika bekleyin.
Ben de çıktım. Arkadaşımız. Tamam ya.
Bir sorun çıktı da o yüzden. Bir dakika kısa keserek devam edelim. Şimdi bunun içindeki kabloları biliyorsunuz. Bunun içinde kabloları var böyle burada. İşte o kabloları üst üste getirince şarj aletimiz çalışıyor olacak. İyi seyirler. Görüşmek üzere.